Hutbe-i Şamiye <clears throat> otuz dokuz. Medeniyetin günahları iyiliklerine galebe edip seyyiatı hasenatına racih gelmekle beşer iki harbi umumiyle iki dehşetli tokat yiyip o günahkar medeniyeti zir zeber edip öyle bir kustu ki yeryüzünü kanla bulaştırdı. Bediüzzaman Hazretleri bir meseleyi değerlendirmeye tabi tutarken toptancı yaklaşımla değil, analitik bir yaklaşımla değerlendirir. Avrupa medeniyetine bakışı da bu şekildedir. Avrupa ikidir der. Biri hakiki İsevilikten ilham alarak insanlığın hizmetine çalışan müsbet Avrupa. Diğeri maddi felsefenin dalaletinde boğulmuş, insanlığı günah ve zulme teşvik etmiş menfi Avrupa'dır. Hakiki İsevilikten ilham alarak insanlığın hizmetine çalışan müsbet Avrupa. Diğeri maddi felsefenin dalaletinde boğulmuş, insanlığı günah ve zulme teşvik eden menfi Avrupa. Onun için Avrupa'nın her şeyine karşı değildir. Avrupa müktesebatlarının hayırlı ve müsbet tarafını almakta bir sakınca yoktur. Bediüzzaman Hazretleri'nin burada bozuk ve menfi gördüğü Avrupa'nın ikinci ve menfi yüzüdür. Diğer müsbet yüzüne karşı bir düşmanlık ve nefret göstermek doğru olmaz. Maalesef aydın ve çağdaşım diyenler ekseri Avrupa'nın menfi ve bozuk yönünü taklide çalışmışlar. Batılılaşma adı altında menfi Avrupa'nın ahlaksız ve İslam ile bağdaşmayan şeylerini tatbike çalışmışlar. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları Avrupa medeniyetinin günah ve zulümlerine bir semavi tokat olarak değerlendiriliyor. Hakikaten bu iki dünya savaşında çekilen sıkıntı ve musibetler adeta yeryüzünün manevi bir temizlenmesi, günahlardan gelen kirlerden bir arınma gibidir. Bizim muradımız medeniyetin mehasini ve beşere menfaati bulunan iyilikleridir. Yoksa medeniyetin günahları, seyyiatları değil ki ahmaklar o seyyiatları, o sefahatleri mehasin zannedip taklit edip malımızı harap ettiler ve dini rüşvet verip dünyayı da kazanamadılar. Medeniyetin günahları iyiliklerine galebe edip seyyiatı hasenatına racih gelmekle beşer iki harbi bu iki harbi umumi ile iki dehşetli tokat yiyip o günahkar medeniyeti zir zeber edip öyle bir kustu ki yeryüzünü kanla bulaştırdı. İnşallah istikbaldeki İslamiyet'in kuvvetiyle medeniyetin mehasini galebe edecek, zemin yüzünü pisliklerden temizleyecek, sulh-ü umumiyi de temin edecek. Yanlış anlaşılmasın, Avrupa ikidir. Birisi İsevilik dini hakikisinden aldığı feyizle hayat içtimaiye-i beşeriyeye nafi sanatları ve adalet ve hakkaniyete hizmet eden fünunları takip eden bu birinci Avrupa'ya hitap etmiyorum. Belki felsefe-i tabiiyenin zulmetiyle medeniyetin seyyiatını mehasin zannederek beşeri sefahate ve dalalete sevk eden bozulmuş ikinci Avrupa'ya hitap ediyorum.